Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. The Haunted M C'de. Ee, aynen. Aa, bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi Skywars oynuyoruz.
Çok kötü hasta.
Kulaklık takılıydı, hemen onu çıkardım ben.
O zaman benim sesim gelmedi.
Aynen, diğer videoda gelmedi. Neyse abi, bunu zaten yayınlamak istememiştim.
Değil.
Ee, şuradan hemen itemları giydim. Fakat hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bana iyi şeyler çıktı.
Ee, bu arada arkadaşlar yine gördüğünüz gibi diyorum. Ee, şey yapıyorum. Texture pack kullandım. Texture pack kullanıyorum. Kullandım değil, kullanıyorum. Ve arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Ee,
E bir de ben şey gördüm. Ee, bayağıdır Hunger Games geliyordu. Çok fazla bölüm.
aynen acayip Hunger Games geliyordu.
Belki biraz çekmeyebiliriz. Belki.
Evet belki yani en azından birkaç gün. Bu arada ben ortaya geldim.
Ben de geleyim. Aa, bir adam geliyor ortaya kanka. Aa, pff, düştüm o.
Abi ben geldim, ortadayım. Oo, Diamond Sword.
Çok iyi çok iyi, ben de geliyorum ortaya.
Oo, oo yay ve ok, yay ve ok. Uf, epiyim ben. Çok epiyim, çok epic.
Ben de ortaya geldim.
Abi ortaya adam var mı başka?
Gelmiyor kimse.
Oh epic. Kanka sen al chestlerden bir şeyler.
Ben şu an ortadayım.
Aynen ben de ortadayım. Abi lava düşeceğim diye acayip korkuyorum şu anda var ya.
Ha.
Feci tırstım.
Kanka şu an benim sesim yankılı geliyor. Kulaklığı çıkartayım ben.
Ee, şuradan hemen şunu da koydum.
Dur ben adama doğru gidelim mi?
Hayır abi, adama doğru gitmeyelim.
Abi ne yapacağız ki başka? Seslerin hepsini aç.
Gideceğim de hemen şimdi değil.
Bana fazladan Diamond Sword falan var.
Ee, sen de burada aynen sende Diamond Sword var mı şu an?
Tabii. Yok.
Hı. Tamam neyse.
Biraz.
Dediğim gibi arkadaşlar hastayım biraz.
Ben de çok. Biraz değil. Çok fazla hassas.
Aynen yani acayip hastayım gerçekten. Ya elma elma sirkesi içtim yani, o kadar düşünün. Of, sesim de boğuk geliyordur böyle.
İğrenç bir şey.
Büyük ay.
Aha, iki adam da ölmüş. İkimiz kalmışız.
Ooo Jix. Kanka kapışmaya.
Dur üç deyince kapışalım.
Dur abi, sende gold apple var.
Yok.
Aa, atayım o zaman, gel. Al şunu.
Sağ ol.
Dur abi bir dakika, feci kastı. Hop. Kanka.
Üç deyince başlayalım o zaman.
Buradan başlayacağız.
Dur biraz yukarı çıkıp. Benim adamda başlayalım.
Aynen senin alanında kapışalım bir güzel.
Şöyle temizleyelim şuraları.
Aynen.
Çık çık.
Abi o kadar da abartma bence.
Ya ne güzel işte P V P yerimiz.
Kapışırız işte.
Şuraları temizleyeyim yeter.
Evet abi yeter bu kadar.
Tamam yeter. Üç deyince başlayalım. Bir.
Bir dakika.
Abi senin yay ve okun var.
Aa, yok mu sende? Yayın var mı? Ok vereyim.
Yok. Okum var, yay yok. <laughs>
Ee, o zaman ben de yayın kullanmayayım.
Hadi üç deyince başlayalım.
Ee, tamam başlayalım.
Bir.
Abi yok. Oha oha.
Abi. Yuh. Alo. Abi. Abi chest açtım. Gittim chest açtım abi ya.
O kazandın ya.
Of helal bana. Evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dur abi dalma hemen. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, P V P serimize başladık arkadaşlar. Ya bir şu ne yapıyor ya?
P V P savaşları.
E, abi bir dakika, bende kasıyor bandicam açtığım için ama. Ne olacak?
Olsun ama boşver. Hadi gelin kazanırsan daha Oo.
Neyse evet arkadaşlar, P V P'ye ilk biz bu arkadaşlar.
Golden Carrot.
Öldüreceğim seni.
Okuyarak öl.
Öldüreceğim.
Hayır, ölüyorum.
Öleceksin zaten. G G.
Evet. Şimdi ben, kazanan ben oturuyorum. Ya benim...
Evet abi. <laughs> Sen, abi yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ben Game Mode birdeymişim.
Ama hiç vuramadı ki zaten.
Aynen, zaten hiç vuramadı. Evet arkadaşlar, bir hack var. Şu an slow oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, no knockback açık. Adam hareket etmiyor yani. Şöyle göstereyim. Abi yuh yuh. Görüyorsunuz arkadaşlar. Adı Selam kanka. Bakın diğeri nasıl uçuyor. Bu kıpırdamıyor. Yani. Yuh abi, böyle hack mi olur? Yuh yuh. Atılmıyor aşağıdan. Bu ne abi ya? Şuraya bak. Yuh.